Merhaba, iyi ki buradasın, iyi ki varsın arkadaşlar. Şimdi böyle ormanlık alana geldim. Şuralar ev hep. Buralarda çiçekler falan var, ağaçlar, meyveler var. İnsanlar burada yürüyorlar köpekleriyle, hayvanlarıyla. Ladin ağacını arkadaşlar burada buldum. Fazla yalnız olduğum için böyle ev etraflarında dolanabiliyorum. Şeye geçemiyorum. Aa, biçmişler. Burada ot vardı arkadaşlar, toplamıştım. Burayı bugün, dün şanslıydım. İyi ki toplamışım. Bugün biçmişler. Hainler. Ladin ağacı arkadaşlar. 3 tane ladin ağacı var burada. Ve uçlarındaki şeyleri topladım. Uç kısımlarını bırakmıştım. Diğer bölümlerdekilerini toplamıştım. Bakınız. Bunlar uzaması için olması gereken. Yanlardakilerini toplamıştım hep arkadaşlar. Çok güzeller. Bayağı da çok da var. Böyle 3, 3, 4 tane herhalde. 4 tane var. Şu biraz daha üstleri kırmızı gibi. Yok, hayır. Çıkacak. Biraz daha toplayacağım. Çay içinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size ladin ağacını. Burada bakınız büyümüşler iyice. Şu daha küçük. Bunlar büyüdüler. Şurada. Bayağı aşağıda, yukarılarda. <gasps> Yukarılarda ne kadar çok var. Aa, yaklaştırayım bir şöyle. Ay ne güzel, ne güzel. Çok güzel. Süper. Ladin ağacı. Çam ağacı. Biraz da buna şey herhalde Noel ağacı deniyor. Böyle buradan toplamıştım. Şuralar yürüme alanı. Bir sürü sebzeler var. Meyve ağaçları da var. Sebze diyorum. Bitkiler var. Meyve ağaçları da var. İşte biçmişler burayı. İyi ki dün topladım biraz. Ben hatta fazla da toplamadım. Tohuma kalsınlar dedim. Tohumlarını toplamak istemiştim. Ama o da gitti. Neyse. Ama şeylerin, ısırgan otların tohumlarını toplayacağım arkadaşlar. O çok önemli. Onu muhakkak siz de tohuma durduğunda ısırgan otun uç kısımlarında tohumlarını toplayınız. Teşekkür ederim. Bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.